Fenerbahçe'de gerçekten son derece sürpriz bir gelişme yaşanıyor. Bir kriz yaşanıyor. Hatta daha da büyütürsek kocaman bir deprem yaşanıyor. Çünkü mutlu bir sezon geçirmişti Fenerbahçe. Türkiye Kupası'nı kazanmıştı. Avrupa Ligi'nde başarılar elde etmişti. Her şey dört dörtlük giderken bir anda dün geceki yönetim kurulu toplantısında her salı günü Fenerbahçe yönetimi toplanıyor. Bu toplantıya Aykut Kocaman da katılmıştı. Çünkü transferin masaya yatırılacağını biliyorduk. Öyle öngörüldü toplantının nedeni. Ancak toplantıda yaşanan tartışmalar, gerginlikler bugün Aykut Kocaman'ın istifasını vermesine sebep oldu. Başkan Aziz Yıldırım'la Aykut Kocaman'ın transfer politikasında ters düştükleri haberini öğrendik. Onun dışında Başkan Aziz Yıldırım'ın kardeşi Ali Yıldırım özellikle 3 Temmuz sürecinde çok iyi yönetmişti Fenerbahçe'yi. Aykut Kocaman'la birlikte el ele verip kol kola verip her sorunun üstesinden gelmeye çalışmışlardı. Hem futbol şube sorumlusuydu Ali Yıldırım hem Aykut Kocaman'ın en büyük destekçisiydi. Ancak Ali Yıldırım'la abisi Başkan Aziz Yıldırım arasında özellikle devre arasından önce, yani ilk yarının sonlarına doğru yaşanan anlaşmazlıklar yüzünden Ali Yıldırım kulüpten uzaklaşmıştı. Yani yöneticiliği devam ediyordu. Faal bir yönetici değildi ama hiçbir şeye karışmıyordu, toplantılara girmiyordu. Takımla da ilgilenmemeye başlamıştı. Fakat Aykut Kocaman'ın Ali Yıldırım'la görüşmeye devam etmesi ve özellikle de son olarak Şampiyonlar Ligi finaline birlikte gitmeleri, Başkan Aziz Yıldırım'ı rahatsızlığını daha da arttırdı. Bu yüzden olduğunu öğrendik. Dün geceki yönetim kurulu toplantısında Başkan Aziz Yıldırım'la Aykut Kocaman'ın yaşadığı bir tartışma var ve Aykut Kocaman da çok gerildiğini, çok yıprandığını, artık bu stresi kaldıramayacağını, bir de transfer politikasında da ters düştüklerinden dolayı istifasını sunduğunu öğrendik.